Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Ee, bugün sizlere üç D oyunlar nokta net'ten Counter Strike bir altı oyununu tanıtacağız. Ee, yanımdaki Serkan oyunu tanıtacak. Ben de ona video, video çekeceğim. Başlayalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ilk önce kendinize nick bulacaksınız ve hemen e-mail adresinizi yazacaksınız. Oyuna üye olacaksınız. Sonradan tek oyuncuya girmek isterseniz burada klasik, takım ölüm karşılaşması, zombi, botlardan oluşan oyun türleri var. İstediğinize girebilirsiniz. Burada çoklu oyuncuda serverler var. Avrupa, Amerika, Asya, Japonya kıtaları var. Bunlardan birine girerseniz eğer
Nickimiz bu. Bir dakika geri çekme. Nickimiz Serkan Pro Dream. Bu Serkan'ın şeyi ondan.
rütbemiz bu. Klanımız esir yaptık. Buradan Avrupa, Amerika kıtaları var. Asya, Japonya. Avrupa'ya girerseniz klasik, tümü özel, T D M var, zombi mod var, J G var, C T F var, bots var, normal var ve ölüm karşılaşması var.
Yani normal dediği survival.
Buradan aynen klasiğe girerseniz eğer burada karşınıza oyun yerleri çıkacak, serverler çıkacak. İstediğiniz bir yere, bir yere girelim. Mesela iki bin on üçmüş, girelim buna.
Çok güzel bir bölüm o arkadaşlar.
Otomatik atama var. Buraya giriyoruz. B tuşundan silahları alabilirsiniz. Buradan kontrol yapabilirsiniz. Şimdi oyun başladı.
Adam öldürmesin bizi. Bomba alıyorsunuz ya arkadaşlar.
Bomba aldık.
E, ayarlardan e, tam ekran olmuyorsa tam ekran butonu var.
Evet, adamı geberttik. İşte bu da klanımız.
T'ye basarak şey yapabiliyorsunuz. E, sprey bırakabiliyorsunuz. Ama oyuna üye olun. Klan girin arkadaşlar, istediğiniz klana. Adam tepti bize.
Evet, adam yaptı bizde. Evet, yanımıza birisi geldi. Rütbesi yüksek. Ve fazla yüksek değilmiş.
Bazen arkadaşlar e, sağ tıkladığınızda yakınlaştırma oluyor. Ama tabii admin açtıysa.
Kendinize server kurabilirsiniz. Şimdi çıkalım bu yerden. Rütbeniz olur. Bizim rütbemiz bu. yirmi dört bin adam öldürdük. Madalyamız üç yüz yetmiş iki. Siz de elli adımı geçince üç yüz yetmiş iki tane madalyayı zor zor toplarsınız belki. elli madalyada bir mad-, elli adam vurunca bir madalya oluyor. Yanlış söyledim bu arada. Bu kadar arkadaşlar.
E, bir de arkadaşlar oyunu açtığınızda e, oyun İngilizce oluyor.
Bugünlük
Onun için dördüncü butona tıklayın. Tıklayın. Aç Serkan.
Ayarlar.
Burada en üstte dil seçin diyor. Normalde language çıkıyor. Hemen İngilizcenin altında Turkish var. Hemen ona basın, geri deyin. Çoğu şey Türkçe olacak. Oradan daha kolaylaştırabilirsiniz oyunu.
Evet, buradan Türkçeyi hemen her şeyini yapabilirsiniz.
Tam ekran filan hepsi var. Tam ekran filan.
Radar ölçeğini yükseltip azaltabilirsiniz.
Evet, o yanda gözüken sol üst köşede.
Bu kadar.
Ses kısabilirsiniz. Neyse olsa Türkçe yani. İkinci bölümümüzde görüşürüz.
Bu arada ben Serkan.
Ben de Burak.